Merhabalar, herkese hayırlı sabahlar. Ebru Hanım'la beraberiz. Devam ediyoruz Ebru Hanım. Ebru Hanım'ın ilk günü arkadaşlar, ilk günü, ilk direksiyon dersi. Ee, çok güzel başladık. Kendisini çok güzel hazırlamış. Yavaşlarsın eğer önüne biri geliyorsa. Ve e, yine bir on beş yirmi dakika, yarım saat kadar biraz daha e, trafiğe uygun olan bir yerde e, ilk adımlarımızı attık. Biraz biraz yavaşlarsın, aramızı açarsın eğer ki onlar yavaşlıyorsa.
Hı hı.
Tamam. Rahat olun. Ve sonrasında akan trafiğe çıktık bu şekilde. Dönüşler çalışıyoruz. E, dur kalklarımızı geliştiriyoruz. E, şerit hakimiyetini, direksiyon hakimiyetini geliştiriyoruz. Yani <laughs> kendisini çok rahat buldum. Çok rahat gördüm.
Ama sizin sayenizde YouTube'dan izleyip gelmek çok büyük avantaj.
<laughs>
Herkese öneriyorum.
Değil mi? Yani önceden zaten bir e, hazırlanmış gelince belli oluyor, biliyor musunuz öğrenci?
Herkese öneriyorum.
E, tamamıyla kendisini öyle bir hazırlamış ki yani ben bu arabayı süreceğim, ben bu arabayı öğreneceğim. Volkswagen Tiguan arabası da büyük bir araba yine arkadaşımızın. E, ama başaracağını düşünüyorum, inanıyorum.
İnşallah, ben de inanıyorum sayenizde.
Hı hı. E, darısı da herkesin başına. Solumuz uygunsa sola doğru geçelim.
Buyurun.
Bunu her zaman da söylüyorum öğrencilerime. Tamamıyla aklınız ki bedenen de zihnen de burada olsun, beyniniz burada olsun. Tamamıyla buraya odaklanın. Kendinizi gelmeden önce bunu hazırlayın. Sola doğru şöyle sinyal verip yanaşıyoruz.
Hı hı.
Hiç kasmadan çok rahat bir şekilde dönüşünüzü yapacaksınız. Frenle azaltıyoruz. Frenle azaltalım, iyice azaltalım. Hiç sıkmayın kendinizi. Sola doğru içten yerleşeceğiz. Haydi bakalım. Burada bir frende oluyoruz toparlayana kadar, değil mi?
Hı hı.
Emin olunca şimdi sağımıza bakıyoruz. Müsaitse geçiyoruz. Hadi. Evet, devam et. Çok güzel yaptınız. Kamerayı açmam mı gerekiyordu?
Evet.
<laughs>
Herkes aynı şeyi söylüyor ya, kamerayla daha iyi oluyor.
Evet.
Çünkü takipçilerinize kendimizi göstermek istiyoruz herhalde.
Evet.
Yani bakın biz başardık, siz de başarırsınız.
<laughs> Sağımız, sağımız müsait mi? Ne kadar cesaret veriyorsunuz, ne kadar umut oluyorsunuz.
Yok şu an.
Ben burada ne kadar yaparsınız, işte başarırsınız, bilmem bunları söylesem de sizin bir tek sözünüz e, o kadar etkili oluyor ki.
Aynen.
Ve ben herkesin e, bu lükse kavuşmasını istiyorum. Lüksten öte ihtiyaç, kadınlar için özellikle özgürlük.
Bence de. Özgürlük.
Yani ben herkesin e, buna kavuşmasını istiyorum. Biraz yavaşlayalım. E, otobüs herhalde.
Heh, çıksın o. Arkasından devam edelim. Ee, bunu söylüyordum arkadaşlar. Özellikle ne için açtım kamerayı? Sırf bunu söylemek için. Ya e, Ebru Hanım dedim, ne kadar e, hazırlamışsınız kendinizi. Buna ne kadar odaklanmışsınız. Yani psikolojik olarak, psikolojik boyutu da çok yüksek ya bu işin. Yani e, ben bazen oluyor ki geliyorlar, e, aklı çocukta oluyor. Sizin de çocuklarınız var değil mi?
Evet, iki tane.
Hem de küçük yani.
Ay, evet.
Evet, e, hiç yani e, çocuk mocuk düşündüğümüz yok şu an. Tabii ki düşüneceğiz ama şu anda bu işi yapacağız çünkü çocuklarımız için.
Tamamen bu işe kanalize oldum çünkü.
Onları gezdireceğiz.
Aynen öyle.
Düz devam ediyoruz. Ee, bunun için bu çok önemli. Geliyor mesela telefonları durmuyor. E, kapatalım arkadaşlar. iki saat boyunca e, telefonlara, eğer çok önemli arayacak birisi varsa zaten ben şuraya koyun diyorum. Ben size söylerim diyorum. E, iş yerinde olmasın aklınız. Yani sadece benden ders alanlar için söylemiyorum bunu. E, başka insanlarla da çalışanlar için, ders alanlar, yani bu işi ne kadar ciddiye alırsanız bir o kadar süreci uzat, kısaltmış olursunuz. Bu e, ne kadar bizim elimizdeyse bir o kadar da sizin elinizde olan bir şey. Bu şeritten, evet.
Hı.
Sarı yanıp sönen lambanın ne anlama geldiğini artık biliyoruz değil mi?
Evet, ışıklar yaklaşıyor.
Yani bir tehlike var diyor ileride. Bu karakol çıkışı olabilir demiştik. İşte mesela bir inşaat çıkışı olabilir. Hani şantiye veya daha önemli ne olursa, yani ileride bir tehlike var.
Evet.
Yavaşla diyor bize. Aa, Şermin Hanım, yavaşlayalım. Şermin Hanım, bir baktım ekrana, sadece Şermin Hanım'ın, Sermin diyecektim, pardon, çok özür dilerim. Sermin Hanım'ın e, mesajını okumuştum. Güzel mesajını, e, artık gezdirebildiğini, Umutcan'ı gezdirebildiğini söylemişti. Çok mutlu oldum. Umutcan'ı artık annesi gezdirecek ya. Çok mutlu oldum. E, yani e, inanın bunu anlatamam. Hep söylemiştik zaten. Kendisi de geldiğinde ben sadece araba sürmeyi Umutcan'ı gezdirmek için istiyorum demişti. Buna kavuştuğunu duymak ne kadar büyük bir şey, mutluluk benim için. Anlatamam. Ee, çok güzel ya. Tekerinize taş değmesin. Bu da eğitmen duası. <laughs> Devam ediyoruz. Arkadaşlar çok ekrana bakamıyorum. Sadece elimde, çünkü tüm dikkatim yolda ve e, tüm dikkatim arkadaşımızda. E, ama şöyle bir şey, ara ara akşamları e, kamera açabiliyorum. E, Yani mesela bir ayda bir kere falan oluyor genelde. E, katılım olursa sıklaştırabiliriz de. O şekilde karşılıklı muhabbet şeklinde, soru cevap şeklinde e, yapabiliriz. Hatta ben diğer eğitmen arkadaşlarımızı da bu e, işe hani teşvik edeceğim. Hep beraber oluruz belki de. Güzel yayınlar. Yani takip etmeye devam edin arkadaşlar. Ee, videoları izleyin. İlla ki derslere gelmeden önce artık öğrencilerime ben söylüyorum. Bakın size de söyleyeyim şimdi.
Evet.
Ee, şöyle bir şey, park videolarını çalışmadan gelenleri o gün park çalıştırmıyorum ha.
Çok faydalı.
Bilesiniz.
Ben çalışıp geldim bütün dersime.
<laughs> Evet, evet, bravo.
Her şeye. Ne kadar videosu varsa en az ikişer kere izledim.
Bu ders var ya. Evet, bu ders var ya, böyle başladı böyle gider. Emin olabilirsiniz. Böyle başladı böyle gider yani. Artık siz arabayı süre, sürebileceksiniz. Kesin süreceksiniz inşallah.
Ve de söyleyin hocam, ben on iki yıldır araba hiç sürmedim.
Allah'ın izniyle.
Ehliyetimi on iki yıl önce aldım ve hiçbir şekilde ön koltuğa oturmuşluğum yoktu.
Evet. Ha. Evet. Şimdi sadece önümüzdeki arabalara değil daha ilerisine de bakmamız lazım.
Hı hı.
Bunu da ekleyeyim hemen.
Evet, geniş.
Ee, evet, e, bu arada Ebru Hanım'ın on iki yıldan sonra ilk kez araba kullanması. <laughs>
Bir tek direksiyon dersinde on iki yıl önce kullanmışlığım var.
Evet. Yani bu işi herkes yapar değil mi? Şimdi minik çizgileri gördünüz.
Evet, bitecek.
Bunları öğrendik.
Şerit bitecek.
Şerit bitecek. Evet. Hemen önümüzdekine de dikkat ederek. Yani tek bir yere bakmıyoruz Ebru Hanım. Her tarafta gözümüz oluyor. Her tarafta gözümüz, her tarafta kulağımız.
Aynen.
<laughs> Ben de buradayım ya, beni dinle.
Dinliyorum, dinliyorum.
<laughs> Çok çok yani tamamıyla buradasın zaten, çok hayranım.
Kulak hep sizde.
Gerçekten şu yaptığımız dönüşleri maşallah deyin ve e, Ebru arkadaşımıza çok dua edin arkadaşlar.
Maşallah değil. İzleyiciler, lütfen. Evet, ne olur.
Çok güzel, çok güzel gidiyor. Ee, herkes e, bu işi başaracak, herkes bu özgürlüğe kavuşacak.
İnşallah.
Ben hemcinslerimin her zaman yanındayım, arkasındayım. Elimizden gelen neyse yardımcı olacağız. En çok da burada tamam eğitim alan arkadaşlar tabii ki bu mutluluğu beraber yaşıyoruz. Bir de hiç tanımadığım uzak illerde, uzak memleketlerde insanların e, bir şekilde bizim videolarımızdan faydalanmış olması, onların ettiği dualar, inanın bazen sabah bir kalkıyorum o kadar mutluyum ki. Yani okuyorum diyor sağdan, evet cebe girelim.
Cebe mi girecek?
<clears throat> O kadar mutlu oluyorum ki güzel mesajlar, aa işte artık park edebiliyorum ee, sizin sayenizde. Hatta geçen birisi dersi iptal etti biliyor musun? Ee, belki izliyordur bizi. <laughs> E, ders alacaktı, park dersi almak istiyorum dedi cumartesi. Sonra aradı, hocam dedi. Ee, burada da çok dikkatli bir şekilde dönüşümüzü yapalım.
Hı hı.
Sağdan sağa yerleşeceğiz yine. İçten değil dıştan döneceğiz. Çünkü yanımızda bir araba daha olabilir. Hiç sıkmayın kendinizi. Gayet güzel kelebekler gibi bir iki üç bir iki üç böyle.
Aynen.
İşte bu ya.
Devam. Harikasınız vallahi. Harikasınız, süpersiniz.
Başardım.
Evet, başardık. <laughs> Bu çok zor bir dönüştür arkadaşlar. Öyle basit göründüğüne bakmayın. Ekranlardan nasıl görünüyor bilmiyorum ama e, gerçekten bildiğiniz yoğun bir trafikte bu dönüşü bazen oluyor ki üçüncü dersimizde bile çok zorlanıyoruz.
Ve çok yoğun trafik var şu an.
E, ve Ebru Hanım on iki yıldan sonra ilk kez binip sadece ehliyet alırken aldığı dersi saymayın arkadaşlar.
Aynen, onu saymayın.
on iki yıl önce ehliyette sadece şöyle beş dakika gidiyorduk geliyorduk, o kadardı. Yani onu siz araba sürdü saymayın zaten.
Bizim zamanımızda dubalara park falan filan bile yoktu.
Tabii canım, park mark yoktu.
Hiçbir şey yoktu.
beş dakika şöyle bir gidip dönüp geliyorduk değil mi?
Aynen. E, aynen öyle.
Evet. Buralara bakıyoruz.
Hı hı.
Evet, harikasınız artık. İlk günden bakın kontrollü olmayı öğreniyorsunuz. Yan yol bağlantılarına dikkat etmeyi öğreniyorsunuz. Evet e, arkadaşlar, Azize Selen YouTube kanalımıza bir önceki e, canlı yayınımızı yükledim. Başarabildim. <laughs> Başarabildim. E, izleyebilirsiniz. Hatta sevinirim eğer beğeni yaparsanız, beğenirseniz tabii beğeni yapın. E, paylaşabilirseniz çok sevinirim. Bir önceki park videomuzu canlı yayında e, lütfen rica ediyorum. E, yani tüm burada yaptığımız birçok video e, Azize Selen YouTube kanalımızda var. Oradan takip edebilirsiniz. E, kanalımıza sahip çıkalım arkadaşlar. Bu bizim kanalımız, bizim sayfamız diyorum ben. Öyle görüyorum. Burası benim bir ailem oldu.
İyi ki açmışsınız ama ben sizi oradan buldum.
<laughs> Evet, çok teşekkür ederim.
YouTube'dan araba sürme, araba sürme teknikleri falan diye böyle bir şeyler yazdım.
Evet, ne güzel.
Ha baktım sizin videolarınızda denk. İzledim, izledikçe izleyesim geldi. Ah, sonra hemen irtibata geçtim.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi yavaş yavaş, e, çok güzel.
İyi ki de geçmişim.
E, yavaş yavaş yayına son vermeden önce e, hemen e, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. E, hoşça kalın, dostça kalın, takipte kalın arkadaşlar.